TunashoppingTV Fırsatlar Dünyası'ndan yeniden merhaba. Birlikteliğimiz yepyeni bir fırsat ürünüyle devam ediyor. Karşınızda 3 katlı kurutmalığımız var. Efendim sizler artık çamaşır yıkamaktan korkmayacaksınız. Çünkü bildiğiniz gibi çamaşır yıkamak bir dert değil. Onları kurutacağımız alanı, doğru alanı yaratmak ve evimizde bize arta kalan, bu alandan arta kalan yaşam alanı yaratmakta zorlanıyoruz. İşte bütün bu problemlerimizi, bütün bu sorunlarımızı bu ürüne birlikte ortadan kaldıracağız. Kurulumu gayet kolay. Görmüş olduğunuz gibi hem rafları 3 tane ayrı katı var, hem de bunun yanı sıra üzerinde çamaşırlarımızı asabileceğimiz her türlü bölmesiyle birlikte uzunlukları itibariyle şu genişliğe baktığımız zaman 75 santim ve 9'ar tane, her sıra 9'ar tane olduğunu hesaplarsak 20 metreye kadar sizler ne yapabileceksiniz? Çamaşırlarınızı asabileceksiniz. Sadece bu kadar da sınırlı değil. 20 kiloya kadar yine sizler çamaşırlarınızı rahatlıkla asabileceksiniz. Bildiğiniz gibi çamaşır makinelerinin yıkama kapasitesi 8 kilogram. Bir de şöyle önemli bir ayrıntı var. Bunu hemen sizlerle paylaşalım. Çamaşırları astığınız bölümlerdeki aralık çamaşırlarınızda birbirlerine efendim nem geçişini engelleyecek. Bu sayede daha kısa sürede kuruyan çamaşırlarınızda kötü kokma gibi bir risk ortadan kalkacak. Hem evinizdeki alan itibariyle efendim çok fazla yer kaplamayacak, hem de sizlere maksimum performans verecek. Efendim daha çok çamaşır kurutmanızı, daha kilolu kilolu çamaşırları kurutmanızı sağlayacak bu ürünü hemen değerlendirebilirsiniz. Bunun yanı sıra şöyle bir ayrıntıdan sizlere bahsetmek istiyoruz. Ürünümüz %100 paslanmaz. Yani baktığımız zaman piyasadaki ürünler hem efendim fiyat olarak çok pahalı ve yine Tunashopping güveniyle alabileceğiniz bu ürünün yanında baktığımız zaman paslanır nitelikte oluyorlar. Ama %100 paslanmaz garantisiyle sizler hem çamaşırlarınızı rahatlıkla kurutabileceksiniz, hem de acaba paslanır mı, acaba ne kadar süreyle kullanabilirim diye bir kaygınız olmayacak. Hemen önemli bir ayrıntıdan daha bahsedelim. Efendim sizler bu ürünü güvenle her yerde kurulumunu sağlayabileceksiniz. Banyonuzda olabilir, balkonunuzda, yine balkonlu ya da balkonsuz evlerde bildiğiniz gibi bir problemle karşılaşabiliyoruz. Çivi çakmamız gerekebiliyor, bir ip gerdirmemiz gerekebiliyor. Çünkü bildiğiniz gibi temiz havada kurutulan çamaşırların kokusu zaten bir başka bir başka güzel oluyor. Fakat sizler bu ürün yardımıyla bu tarz zorluklara efendim hiç gerek kalmadan çamaşırlarınızı tek seferde kurutabileceksiniz. 8 kiloluk bildiğiniz gibi çamaşır makinelerinin en fazla yıkama kapasitesi 8 kilo. Buna rağmen sizler efendim 20 kiloya kadar taşıma kapasitesiyle bir rahatlık yaşayacaksınız. Peki sadece bu kadar mı? Efendim anlatmakla bitmiyor. Aynı zamanda bu ürünümüzle birlikte sizler hani normalde nevresim takımlarını ya da battaniyeleri, koca koca yorgan kılıflarını yıkarken şöyle bir yanılgıya düşebiliyoruz. Acaba nereye assak, kapı tepelerine mi assak ki kapılarımız genellikle ahşap olduğu için oralara da zarar verebiliyor ki oralar efendim tozlu kalabiliyor. O kadar yıkadınız ettiniz, sonra tekrar baştan aşağı yıkamanız gerekebiliyor. Bütün bunlara son, çünkü ürünümüzle sizler efendim geniş geniş nevresim takımlarınızı, yorgan kılıflarınızı, Battaniyelerinizi dahi rahatlıkla kurutabileceksiniz. Onların hepsini taşıyabilme özelliğine sahip bu ürünü hemen değerlendirebilirsiniz. Telefon numaramız 0216 645 0645 ya da www.tunashoppingtv.com adresinden de hemen bu ürünü sipariş verebileceksiniz. Efendim yepyeni fırsatlar sizleri bekliyor olacak. Hiçbir yere ayrılmayın.